Herkese yeni videodan selamlar. Bugün pazar. Oğlumla yüzme kursuna gidiyoruz. Daha önceki pazarlarda çok video çektim. Ama video çekiyorum oğlum.
Neden konuşuyorsun?
Kimseyle konuşmuyorum. Video internetten izleyeceğiz, tamam mı? <laughs> Daha önce de çok video çektim ama telefonumun hafızası doldu yarısında. Ondan sonra dedim bıraktım. Ya, telefonumu tam sildim mildim. Oraya gir buraya gir. Ah dedim öf, öyle sildim yani. İnşallah bu sefer silmem de yayınlarım. Hem de arabamıza yerleşiyoruz. Hazır mısın? Bağlayayım mı? Tamam, geliyorum. Burası Dollar Tree işte. Bakın böyle mesela şimdi tavşanlar. Ne günüydü bu? East. Bir şey East günü geliyor. Ha, Happy Easter. O ne? Bir bakalım, başka şeylere de bakalım. Şimdi yeni evimize gideceğiz. Onları alırsak burada bırakmamız gerekir. Tamam mı? Hadi gel. Böyle küçük küçük minik minik mesela her şey 1.25, 1.25, 1.25. Burada çocuğa bir şeyler alıyorum. İyi oluyor. 1.25, 1.25 böyle her zaman değişik şeyler geliyor.
Anne bak yumurtaya.
Evet, yumurtalar. Bu Easter gününde de böyle işte tavşanlar var, yumurtalar var. Böyle tatlış tatlış dekorlar. Bir de yeşil var. O da Saint bir şey günü işte. <laughs> 17 Mart.
Almak istiyorum bunu.
Ama annem onu burada bırakmamız gerekir.
Niye?
Almayalım bence. Başka bir şeyler bakalım. Yumurtaya gerek yok.
Anne onlar oyuncak.
Evet, yeni evimize gideceğiz yine böyle yere. Oradan alabilirsin, tamam mı? Tamam mı? Az kaldı çünkü. Hadi gel.
Amerika'ya.
Ne?
Amerika'ya dedi. Oraya mı?
Evet. Ne? O bahçeye koymak için. Yine onu da yeni evimize, bahçemize koyarız. Olur mu? Hadi gel devam. Gezelim şimdi burayı. Bir saat buralarda bir takılalım bakalım. Bu çöp poşetlerinden aldım. 5 dolar 35 tane var içinde. Tam benim çöp poşetim. İstediğim boyut yani. 13 galonluk poşet. Sonra bunların da tanesi 1.25. Large. Yani boyutu yazıyor ama tam anlayamadım nasıl olur nasıl olmaz. 5 tane aldım, bakalım işime yarayacak mı, yaramazsa. Ha, yararsa gider tekrar alırım diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi yanda Walmart var. Oraya gidelim. Orada Uygar'a bir pijama bakacağım. Hiç pijaması yok. Bir pijama takımı almam lazım. Tüm kertenkeleli tişörtlerimizi aldık. Göster oğlum kertenkele tişörtünü. Çok beğendi. Hepsi kertenkeleli.
Şimdi alalım. Ağzına sokma da alacağız. 6 parça kıyafet aldım. Toplam vergisiyle 27, evet 27-27 tuttu. Kemerin kalsın. Şimdi yan tarafa geçeceğiz oğlum.
Evet.
Şöyle bir alt aldım.
Kardeş yüzüne burcu kardeş.
Bir. Sonra dinozorlu tişört. Bunu ben seçtim. Yeşil ama lütfen. Sonra evet çok çeviyor.
Yeşili çünkü çok seviyorum.
Sonra aha. Bu ne? Bu ama birazcık timsaha benziyor.
Evet, timsah.
Timsah da olur. O da. Aha bu. Bunu çok beğendi. Kertenkeleymiş.
Evet, o da kar.
Evet, kertenkele. Her şey kertenkele. Bak bir de bu var. Ama bu da timsah. Neyse o da olur değil mi?
Evet, çünkü anne ben yeşili de seviyorum.
Hı. Ha, yeşili de seviyor. Aha işte bunu en çok bunu beğenerek aldı. Değil mi? En çok bunu beğendi.
Ve bunu da. Bunu da.
Evet bunu da. Bunu işte anne bunu almalıyız dedi ve aldık. Şimdi çantaya koyarım bunu. Buradan yüzme kursu hemen şurası. Bak şurası yüzme kursu şurası. Şimdi onun önüne park edeceğim. Gidelim. Dik dik. <laughs> Yandaki arabaya çarpıyordum az daha.
Niye?
Niye? Burası yüzme kursumuz. Burada çocuklar yüzüyor. Burada da aileler onları izliyor.
Ha.
Şimdi girmemize <laughs> biraz zaman var. Birazdan Uygar buraya girecek. Şu alan genelde Uygar'ın oluyor. Her alan bir ders yeri. Hocalar var başına. Mesela şu kızın başında hocası var. Şurada gelişimini inceleyenler var. Onlar da kurtarmak için bir şey olursa. Böyle bir alan.
Anne.
Efendim anne. Buralarda giyinme, soyunma alanları giyindik. Burası da saçları kurutma yeri. Şuradan da orayı görebiliyorsun. Bu kadar bir yer. Şimdi çıkıyoruz. Neredesin? Hadi gel. Hadi gel. Tut elimi. Hadi gidelim. Burada bize oyuncak bırakıyorlar. Aha bak bu sefer Uygar şapkalısı var.
Evet, evet.
Sticker mı alacağım?
Uygar'ın burada resmini çekecekmişim. Çekiyorum, gülümse. Çat. <laughs> Hadi gel. Çok güzel gülümsedin. <laughs> Heh.
Anne, ben neye benzedim biliyorum. Bunda
Denizaltı.
araba.
Hadi gidelim. Bakın size şunu göstereceğim. Arabaya böyle güneş gelmesin diye bunları açıyorsun. Açınca tamamen güneşi engelliyor. Böyle de biraz engelliyor. Çok tatlı değil mi? Uygar çok seviyor değil mi oğlum?
Hı hı.
He he. Çok seviyor. Böyle şeyli, mıknatıslı buraya pıt yapışıyor. Pıt çekebiliyorsun. Hop yapıştırıyorsun. Şöyle basit bir şey. Çok tatlı. Dışarıdan da böyle duruyor. <laughs> Biraz karartma var bizim camda. Oynuyor şu an Uygar onunla. Biraz böyle alttan da tutması olsa daha rahat eder çocuk aslında. Şimdi evimiz buradan yaklaşık 25 dakika mesafede, 25-30 dakika mesafede. Amerika için bu mesafeler yakın mesafeler. Yolda gidene kadar bizimki geçer. Ben de geçerse eğer kahve var. Böyle arabayla geçiyorsun, alıyorsun. Yoksa çocuğu arabada bırakmak kesinlikle yasak. Zaten öyle bir şey de yapmam. Oradan eğer tabii o gerçekleşirse kahve alırım. Konuşuruz. Gerçekleşmezse evden devam. Aldım kahvemi. Kapımızın önündeyim. Uyudu tabii ki. <laughs> İçeri girmeyeceğim. Çünkü taşımam gerekecek ve zaten yeterince taşıyorum. Çok ağır oldu artık, taşınmıyor. Yoruldum. O yüzden uyusun burada bir. Zaten ne kadar uyudu? 15-20 dakikadır uyuyor. Bir 15-20 dakika daha beklesek bir saat etsin bugün, yeter ona uyku. Hala uyumaya devam öyle uykusuna. Şimdi yeni haberimizden konuşalım. Taşınıyoruz. Başka bir eyalete taşınıyoruz. Bayağı uzak. Buradan 13-14 saatlik bir yer. O yüzden eşyalarımızın hepsini burada bırakacağız. Zaten çok eşyamız bir şeyimiz de yok yani. Almamıştık hani nerede dururuz, nasıl olur falan filan dediğimiz için bir şey almamıştık. Zaten evi de hiç hoşlanmıyordum. O şurayı kapatayım.
Tamamdır. Baktık böyle hani yatak var işte, çocuğun yatağı var falan. Koltuğumuz çok eski, eski değil, yeni koltuk da kötü bir koltuk, kötü oldu. Baktık işte, hesap kitap yaptım. Satsan yani zaten hani satılmıyor da öyle iyi fiyatlara. Aldığının yarısına satabiliyorsun. Yani aldığının yarısına bile satamıyorsun aslında. Çünkü adamların bir de onu alıp götürmesi lazım falan. Yani insanlar da tercih etmiyor. O yüzden satmayı yapmayacağız. Satsak da zaten şey olmuyor, bildirim geldi. Satmıyoruz yani. Boş ver gerisini. <laughs> Satmayacağız. Yol parası daha fazla çıkıyor eğer onları alırsak. Emek, uğraşma falan. O yüzden eşyalar burada kalıyor. Hani burada kalıyor çoğunu. Mesela televizyon ünitesi falan vardı işte, bir iki ünite vardı. Onları internetten sattım, koydum çok ucuz. Mesela televizyon ünitesi 1000 dolarlık sıfır alsan. Zaten bir iki ay önce almıştım. 300 dolara sattım onu. Öyle yolladım. Yataklarımız kaldı şu an. Satılacak zaten bir o vardı. <laughs> Bir de Uygar'ın motosikleti falan filan vardı öyle. Çocuk şeyler işte. Akülü araba falan. Onları da yolladım. Gönderdim, sattım. Sonra eşyalarım falan vardı, böyle ayırdım. Az kullandığım, kullanmadıklarımı. Hepsini bir poşet yaptım. Burada böyle yerler var işte kıyafet koymaya. Türkiye'de de vardı en son. Kıyafetleri oraya koydum. Oralara şey oldu. Bazı çoğu şeyi de öyle gene yaparım. Şimdi bizim yatağımızda Uygar'ın yatağı var. Onu da yan komşumuz var. Çocuğu var 1 yaşında. Ona söylemeyi düşünüyorum. O gün geldiğinde ona söylerim. Alır mısın derim. Alırsa alır, almazsa çöpe götüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani bizim yatak hadi neyse de Uygar'ın yatağı çok güzeldi. Belki Instagram'dan görmüşsünüzdür, böyle ev şeklinde bir yatak. Onu üzülürüm. Birine gitsin isterim. Gitmezse üzülürüm yani. O kaldı. Şimdi işte ben vakumlu şeylerimi falan aldım. Böyle yatak örtüsü falan filan, zaten yeni yatağımız king olacak. Bu queen'di. <laughs> Hiçbiri uyumayacak. Onların hepsini de şey yapacağım. Burada bırakacağım. Bir tek bir yorganım var. Böyle yaz kış serin tutan bir yorgan. Müthiş. Onu alacağım. Başka da yastıklarımızı da almayı düşünüyorum. 2 tane yastığım var. Çok güzel.
Onları da alasım var. Vakumlayacağım falan işte. Böyle başka da büyük bir şey, kahve makinem var büyük olarak. Hepsi bu arabaya nasıl sığacak bakalım. Kahve makinesi, halı yıkama makinesi şart. Çünkü o evde de halı flexler var. Sadece yatak odası ve çocuk odasında halı flex var. Diğer yerlerde yok ama yine var. Onu kullanıyorum. Bir de onu her yeri yani koltuk yıkamak için de falan kullanıyorum. Çok güzel. Onu götüreceğim. Bir tane de böyle mop var. O da çok iyi. Yani <laughs> güzel süpürüyor. Hem orada çok işime yarar. Hem vilada yapıyor hem süpürüyor. Müthiş bir şey. Onu da alacağım. O da gelecek. Bir de tencere. Çelik tencerelerim var. Onlar da çok iyiler. Çelik tencere severim yani. Onları da koyacağım. Başka bir şey yok. İnşallah sığarız bu arabaya. Bakalım. Bu arabaya sığıp gideceğiz işte. Bir de şey söylemek istiyorum. Hani pijama pijama Uygar'a pijama almam lazım dedim ya. Onu da neden alıyoruz biliyor musunuz? Okullarda pijama günü oluyor. Mesela bu hafta pijama günü var. Ben daha önce ona pijama almıştım. 5 yaşta almıştım. Normalde 5 yaş giyiyor yani. 6 yaş aldığım şeyler çok az. Ama o 5 yaşlar ona çok küçük geldi. Olmadı yani. O yüzden pijama almam gerekiyor. Yani okulda pijama giyiyor. Mesela bazen işte şey oluyor, çılgın çorap günü oluyor. İnternette gördüm, kimi okul çılgın saç günü yapmışlar. Saçlarını değişik yapıyorsun, çocukların gönderiyorsun. Çorap günü, işte ne bileyim. Böyle değişik değişik günler var. Pembe günü diyor mesela. Bugün pembe günü, bugün yeşil günü. Ona uygun giydirmen gerekiyor. Ondan yana yakıla pijama aradım yani. Gerçi şimdi de pijama almadım. Bir alt aldım. Bir de üst tişört aldım. Artık tişörtler gelmiş cıvıl cıvıl. Öyle işte. Ben artık bu videoyu bitireyim. Büyük ihtimal uzun oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Rujumu süreyim dudaklarıma. <laughs> Arabamda rujum da var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.